Merhaba sevgili balıklar. Umarım iyisinizdir. Ay, güneş ve yükselen burcu balık olan arkadaşım. Tabii ki sizler de şu an videoma davetlisiniz. Hoş geldiniz. Öncelikle 7 Ağustos 2023 haftası için buradayım. Ben burç burç yorumlarımla YouTube'dayım. Sizleri de davet ediyorum. Sizleri de bekliyorum. Her hafta haftalık kahve falınız ve tarot kartınızla sizlerleyim. 4 yılı aşkındır buradayım. Bu platformdayım. Desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmak tamamen ücretsiz kanalıma. Abone olursanız, beğenirseniz, paylaşırsanız ve bildirimlerinizi açarsanız da sizlerin sayesinde daha çok izleyiciye, dinleyiciye de bu platform sayesinde ve sizlerin sayesinde ulaşmış olacağım. Teşekkür ediyorum. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek. Evet. Kararsızlık çok fazla. Sevgili Balık Burcu, neye karar veremiyorsun şu anda? Kararsız bırakan olay ne seni şu anda? O kadar çok fazla yanılgılar içerisinde kalmışsın ki hep ikilemlerde gibisin. Bu kaygılarını bir kenara bırakırsan aslında kendin bulacaksın cevabı, kararını da kendin vereceksin. Bir başkasının etkisinde bu hafta kalmıyoruz sevgili balık. Eğer etkisinde kalmazsanız, kendi kararınızı verirseniz çok hızlı ilerleyeceksiniz. Bu kararınızın sonuçlarını da kısa bir süre içerisinde görme şansını elde edebilirsiniz. İnşallah tabii ki. Bunlar benim yorumlarım, benim öngörülerim. Kolektife yapıyorum biliyorsunuz. Bu yorumları kişisel değildir. Dükkan çıkmış da belki de bir ticarete mi atılacaksınız? Böyle bir düşünceniz mi var? Böyle bir işinizi bırakıp bir girişimci olabilirsiniz ya da ticarete başlama kararı alabilirsiniz ki çok doğru bir hafta. Aslında çok fazla az mı kazanıyorsunuz? Çok mu çalışıyorsunuz? Yoruluyorsunuz sevgili Balık Burcu? Neden az kazandığını öğreneceksin bu hafta. Belki de bir iş değişikliği, bir yön değişikliği, belki de bir meslek değişikliği yapıyorsun. İşle ilgili çok fazla yalanlar söylenmiş size. Kandırılmış gibisiniz. Yaptığınız işte ya daha az kazandınız ya da yaptığınız iş size göre değildi. Ya da farklı işler yaptırıldı. Göreviniz dışında işler yaptırıldı size ve bunun farkındalığını yaşıyorsun bu hafta. Bir iş değişikliği, belki bir istifa gerçekleşebilir aniden. Ama pişman değilsiniz. Tek burada uymanız gereken şu an olumsuz düşüncelerden bir an önce arınman gerekiyor. Bakın hamam çıkmış. Bu diyor ki arınma şart. Zorlayan düşünceler, olumsuzluk veren düşünceler sizi önünüze bir engel. Bakın bir set çekiyorsunuz kendi önünüze.
Yakınınızda size çok fazla zarar veren arkadaşlarla çevresiniz. Farkında mısınız balık burcu? Belki de şu anda farkında değilsiniz ama farkına varacaksınız ve gözlerinizi açacaksınız. Aslında başka bir yerde olmanız gerekirken şu an bulunduğunuz yerde sayıyor gibisiniz. Yani arkadaşlarınız sizi yerinize saydırıyor gibi, herhangi bir ilerleme kaydedemiyor gibisiniz. Ne okulunuzda, ne işinizde, ne aile hayatınızda, sosyal çevrenizde bile yani kendinizi gösteremiyor gibisiniz. Yanlış arkadaş seçimlerinin sonuçlarını yaşıyor gibisiniz. Belki de bir tercih yaptınız, onun sonucunda yaşıyor olabilirsiniz. Evdeki bir kişinin iş problemi, iş sorunu da çözülecek, merak etmesin. Çok fazla kafasını takmış, takıntı haline gelmiş bu genç. O yüzden bu sorunu çözüldükten sonra kendini bulacak. Bir ilişkiyi bitirmeye kararı alıyorsun. Bu iş yerinde, aynı iş yerinde gibisiniz ve bu ilişkiyi bitireceksiniz bu hafta. Bu kararı vereceksiniz artık, onu kalbinizden ve zihninizden tamamen atıyorsunuz. Aslında bu da sizi huzurlu kılıyor sevgili balık. Bir düğüne mi gideceksiniz, nişana mı gideceksiniz? Böyle bir kalabalık içerisindesiniz. Elinizde de bir mum var. Bir arkadaşınız evleniyor ya da aileden biri evleniyor. Çok mutlusunuz. Aslında o mum da sizin aydınlandığınızı gösteriyor. Çevrenizle ilgili aydınlandığınızı da gösteriyor. Sağlığınızla ilgili çok güzel haber alacaksınız. Netleşiyor her şey. Şu an belki sıkıntı yaşadığınız bir probleminiz var. Sağlık probleminiz. Ama inşallah güzel bir haber alacaksınız doktorunuzdan. Evinizde çalışan bir kişi var mı? Size hizmet eden ya da şu an sizin çalıştığınız yerde sizin altınızda görev yapan, sürekli emir verdiğiniz bir kişi ve bu kişi sizi çok huzursuz ediyor. Çok güvenilir bir kişi değil. Belki de bu kişi de sizi değişim yapmanıza zorlayabilir. Aniden değişecek bu kişiyle ilgili fikirleriniz. Belki de ortağınız da olabilir. Bu huzursuz bir insan ve evin içerisinde ya da iş yerinizde de size huzursuzluk veriyor. Neredeyseniz şu anda kan bağınız yok bu kişiyle.
Size hizmet ediyor gibi. Ya çocuğunuza bakıyor, ya evinizin temizliğini yapıyor ya da iş yerinizde sizin astınız bu kişi ama çok fazla huzursuzluk var ve etrafındaki herkes de bu negatif insandan çok olumsuz etkileniyor. Bu kişinin işine son verebilirsiniz ya da bu kişi işten ayrılabilir. Bir olay yaşanacak ama bu olay neticesinde oluyor. Konuşamadıklarım var sevgilinle ya da eşinle. Şu an bir tatsızlık yaşıyor musunuz balık burcu ilişkinizde? O konuşamadıklarınız var ya, onlarla konuşacaksınız. O konularda konuşacaksınız. Evliliğinizi, ilişkinizi kurtaracaksınız. Söylenmeyenler söylenecek. Dinleyeceksiniz. O da size dinleyecek. Üçüncü bir kişiyi artık aranıza almıyorsunuz. Başkalarının söylediklerini artık önemsemiyorsunuz. Sadece iki kişi var ve karşılıklı oturmuşlar bir masada konuşuyorlar. Ve geçmişe asla dönüp bakmıyorsunuz. Ve yanlış adım atmıyorsunuz. Geçmişe her bakmadığınızda ilişkinize dört elle sarılacaksınız. Belki çevrenizden kopmak da ilişkinizi güçlendiriyor. Tadınızı kaçıran insanlara karşı uyanık olun. Sevgili Balık Burcu, çok fazla tadınızı kaçıran konuşmalarıyla eleştirenler mi var çevrenizde, olumsuz konuşanlar, onlardan uzak durun. 8 rakamı çıkmış. Elinizi neye atarsanız atın. Ne yapmak isterseniz yapın. O gün çok şanslısınız. Bir imza atacaksınız ve bu imzadan sonra aslında her şey sizin için olumlu olacak. Olumlu şeyler yaşanacak diyor. Bu anlaşma neyle ilgili ise yıllarca bunun sonuçlarını yaşayacaksınız inşallah. Ama çok fazla dedikodu var çevrenizde. Çok fazla aleyhinizde konuşan insanlar var. Kulağınıza da gelecek olan dedikodular var. Lütfen üzülmeyin. Ailede sağlığı için çok para harcayan birisi var. Sabırlı olsun inşallah. Ama bu sağlık problemi neyse çok fazla sağlığıyla ilgili para harcayan kişi biraz daha dikkatli olması gerekiyor.
Hangi sağlık merkeziyle iletişim halindeyse o sağlık merkezini iyi araştırması gerekiyor. Aslında uzun yolu tercih etmiş, zor olanı tercih etmiş gibi tedavi süreci içerisinde ve çok da para harcanmış. Maddi olarak zorlanıyor bu beyefendi ya da hanımefendi. O yüzden farklı bir hastane, farklı bir doktor gözetimi altında daha az para harcayacak. Farklı bir teşhis konuyor gibi. İş yerinizde çok fazla dedikodu var. Çok fazla sizinle ilgili. Kardeşinizle de bir çatışma yaşanabilir bu hafta. Düşünceleriniz çok farklı birbirinizden ama aranızda bozan bir kişi var. Yani sizi çekemeyen bir akraba mı bu? Yanlış konuşmalar yapıyor. Size farklı, ona farklı şeyler anlatıyor. Aman dikkat edin bu kişiye. Eliniz çok bereketli bu hafta sevgili balık burcu. Elinizi neye atarsanız atın çok bereketlenecek. Siz bile şaşıracaksınız bu hafta. Bir erkek var burada. Bu erkeğe yoğunlaşacaksınız. Onun abartılı bir yaşamı, abartılı bir hayatı var ya da her şeyi abartıyor. Bir yerden ayrılacak ya da bir kişiden mi ayrılacak? Duygusal anlamda inişler ve çıkışlar yaşayan bir erkek bir ayrılık yaşayabilir. Farklı alışkanlıkları var bu beyefendinin. O biraz zorluyor sizi, tanıdığınız birisi. Evet sevgili balık, beğendiniz mi? Teşekkür ediyorum. Beğendiğiniz için dilerseniz beğenip yorum yazabilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Kartınızı da seçelim sizler için. Evet, hazır mısınız? Balık burcunun tarot kartı sizler için gelsin. Evet. 7 Ağustos 2023 haftası. Evet, maneviyat diyor aslında. Lütfen bu hafta maneviyata yönelin. Maddiyattan çok maneviyata yönelmenizle ilgili uyarısı var bu kartın. Ruhsal anlamda uyanacaksınız. Kendi içinize döndüğünüz zaman, kendi kendinize kaldığınız zamanlar yaratın. Ve bir anlam arayışı içerisine gireceksiniz. Belki de yaşamınızın anlamını sorgulayacaksınız. Dinleneceksiniz. Belki de tatile çıkacaksınız. Belki de yalnız kalmak isteyeceksiniz. Kafanızı dinlemek isteyeceksiniz.
İnancınız yükselecek bu hafta. Duaya yöneleceksiniz. Dua edeceksiniz. Bol bol dua etmenizle ilgili aslında bir uyarısı var Balık burcunun. Ruhunuzun iyileşmesi için sevgili balıklar, gözünüzün açılması, bir uyanış yaşamanız için çevrenizle ilgili duaya yöneleceksiniz, dinleneceksiniz. Hayatınızın belki de anlamını bulacaksınız bu hafta. Kendi iç dünyanızda yapacağınız keşifte ve bu keşif sonrasında yaşayacaklarınızda aslında sevgili Balık burcu kendinizi bulacaksınız diyor bu kart. İyi haftalar. Esen kalın, hoşça kalın.